Merhaba. Şimdi biliyorum son zamanlarda kafandaki en büyük soru şu. Bütün bu ekonomi haberleri, rakamlar, yüzdeler, hedefler arasında benim cebime ne girecek, benim alım gücüm ne olacak?
Kesinlikle herkes bunu merak ediyor.
Son enflasyon verileri açıklandı ve herkes bir şeyler söylüyor. Biz bu sohbette o gürültüyü bir kenara bırakıp sadece senin için önemli olanı, yani maaşına ne olacağına odaklanacağız. Ve daha da önemlisi markete gittiğinde ne zaman bir oh diyebileceğini anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle. Çünkü bir yanda açıklanan resmi rakamlar var, bir yanda da senin yaşadığın, senin hissettiğin hayatın gerçeği var. Bizim amacımız bu ikisi arasındaki farkı anlamak.
Yani bir nevi kişisel bir ekonomik yol haritası çıkaracağız.
Aynen öyle. Önümüzdeki bir iki yıl için beklentilerini en doğru şekilde yönetmene yardımcı olmaya çalışacağız.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Önümüzde son beş aylık enflasyon verileri var. Bu veriler normalde bir başlangıç noktası olurdu. Ama anladığım kadarıyla bu yıl hesaplama yöntemi biraz farklı. Nedir bu durum? Masadaki senaryolar ne söylüyor?
Elbette. İşte burası beklentilerin neden boşa çıkabileceğini gösteren ilk kritik nokta. Normalde ne olurdu? Geçmiş altı aylık enflasyona bakılır, ona göre bir telafi zammı yapılırdı.
Yani ne kadar ezildiysek o kadar telafi edilirdi.
Aynen öyle. Ama ekonomi yönetiminin şu anki tek önceliği enflasyonla mücadele. Bu yüzden oyunun kuralı değişti. Artık geriye dönük değil, ileriye dönük bir hesaplama yapılması ihtimali çok daha yüksek.
Bir dakika, bu çok ama çok önemli bir detay. Yani aslında geçen yıl canımız yandı. Enflasyon yüzde altmıştı. Bunun telafisini istiyoruz talebine karşı. Hükümet ben o sayfayı kapattım, artık benim hedeflediğim gelecekteki enflasyona bakıyorum mu diyor.
Tam olarak bu. Bu bir zihniyet değişimi. Sürekli duyduğumuz o enflasyonist beklentileri kırmak dedikleri şey işte bu.
Anladım.
Eğer maaşlara geçmişin yüksek enflasyonuna göre zam yaparlarsa bu piyasaya daha fazla para sürmek demek. Yani yangına körükle gitmek demek. O yüzden bizim Merkez Bankası'nın gelecek yılki hedeflerine bakmamız gerekiyor.
Nedir o hedefler?
Hedefin orta noktası yüzde on altı, üst bandı ise yüzde on dokuz civarında.
Demek ki pazarlığın başlayacağı rakam bu yüzde on altı on dokuz bandı. Peki bunun üzerine ne eklenecek? O meşhur refah payı burada mı devreye giriyor?
Aynen öyle. Senaryo şu. Bu yüzde on altı on dokuzluk beklenen enflasyon oranının üzerine bir miktar refah payı eklenmesi.
Ama
Ama ama kemer sıkma politikasının ruhuna uygun olarak bu payın çok da cömert olmayacağını öngörebiliriz. Tüm bu parçaları birleştirdiğimizde asgari ücret zammının en fazla yüzde yirmi beş civarında olabileceği bir tablo çıkıyor karşımıza.
yüzde yirmi beş. Bu kamuoyunda neredeyse standart hale gelen otuz bin lirayı geçmesi yönündeki beklentilerin çok ama çok uzağında bir rakam.
Bu büyük bir hayal kırıklığı yaratmaz mı?
Yaratır ve muhtemelen yaratacak da. Yani işçi sendikalarının talepleri hayat pahalılığı karşısında son derece haklı. Ancak ekonomi yönetimi bu politik ve sosyal baskıya rağmen geçen yılki gibi sıkı bir duruş sergileyeceğini sinyallerini veriyor.
Yani yüzde otuzluk bir artış bile zor görünüyor. Oldukça zor. Burada şunun altını çizelim. Bu senaryo olması gerekeni değil, mevcut ekonomik program dahilinde olması muhtemel olanı yansıtıyor. Bu ayrımı yapmak hayal kırıklığını yönetmek adına çok önemli. Anlıyorum. Asgari ücret için çizilen bu çerçeve aslında tüm maaş artışları için bir tavan gibi olacak. Peki bu kemer sıkma politikası asgari ücretliyi bu kadar etkileyecekse, alım gücü zaten en dipte olan senin gibi milyonlarca emekli için durum daha da endişe verici olmalı. Senin için masada bir refah payı umudu var mı?
İşte şimdi meselenin en hassas ve karmaşık noktasına geldik. Emeklileri tek bir grup olarak düşünemeyiz. Bir yanda memur emeklileri var.
Onların durumu daha net değil mi?
Çok daha net. Onlar toplu sözleşmeden gelen yüzde onluk zammı ve üzerine ilk altı ayın enflasyon farkını alacaklar. Orada büyük bir sürpriz beklemiyoruz. Formül neyse o işleyecek.
Belirsizlik ve belki de umut, senin de içinde olduğun S S K ve Bağ-Kur emeklilerinde düğümleniyor. Hükümet burada bir jest yapabilir mi?
Yapabilir. Hatta şöyle söyleyeyim, eğer hükümet bir kesime pozitif ayrımcılık yapacaksa, yani bütçe disiplinini bir grup için esnetecekse, bu grubun S S K ve Bağ-Kur emeklileri olma ihtimali çok yüksek. Neden peki?
Birkaç sebebi var. Birincisi, bu grubun alım gücünün gerçekten en düşük seviyede olması. İkincisi, geçen yıl verilmeyen refah payının yarattığı bir beklenti ve siyasi bir borç var. Üçüncüsü de emekliler çok büyük ve etkili bir seçmen kitlesi. Bu faktörler masaya bir refah payı konusunun gelmesini neredeyse kaçınılmaz kılıyor.
Bu gerçekten umut verici bir analiz ama ses tonundan anladığım kadarıyla burada da bir ama var. Bu refah payı yaralara merhem olacak bir düzeyde mi olur yoksa sadece sembolik bir adım mı kalır? İşte o ama tam olarak bu. Beklentiyi doğru yönetmek kritik. Evet, bir refah payı ihtimali güçlü ama bunun büyük ihtimalle cüzi bir miktar olacağını, yani senin bütün beklentilerini karşılamayabileceğini akılda tutmak lazım.
Yani ne kadar olabilir? yüzde beş gibi mi?
Belki yüzde beş, belki yüzde onluk ek bir iyileştirme olabilir ama bu emekli maaşlarını bir anda rahat bir seviyeye çıkarmayacaktır. Bu adım olması gereken bir adımdır, evet, ama bütçe imkanları ve enflasyonla mücadele önceliği bu adımın boyutunu sınırlayacaktır.
Yani masada bir umut var ama mucize beklememek gerekiyor.
Peki bu refah payı cüzi kalacaksa en azından en düşük maaşı alanları korumak için taban aylıkta ne beklemeliyiz? Oradan bir can simidi atılır mı?
Kesinlikle en düşük emekli aylığının, yani taban aylığın en az enflasyon oranında arttırılarak belirli bir bareme çekilmesi artık standart bir uygulama haline geldi. Bu en kırılgan kesimi korumaya yönelik bir sosyal devlet refleksi ve bu yılda kesinlikle yapılacaktır.
Ne kadar olur mesela, bir tahmin var mı?
Yani mevcut on bin liralık taban aylığın yapılacak zamlarla birlikte on iki bin beş yüz belki on üç bin lira gibi bir seviyeye yükseltilmesi beklenebilir.
Fakat bu uygulamanın da kendi içinde bir tartışma yarattığını biliyoruz. Yıllarca daha yüksek prim ödemiş biriyle asgari düzeyde prim ödemiş birinin maaşı aynı tabanda eşitleniyor. Bu bir adaletsizlik hissi yaratmıyor mu?
Yaratıyor, hem de nasıl.
Senin gibi ben yıllarca devlete daha çok katkı sağladım, karşılığı bu mu olmalı diyen çok kişi var.
Bu sistemin en temel ikilemlerinden biri ve çok haklı bir eleştiri. Prim ödeme adaletini zedeliyor. Ne kadar ekmek o kadar köfte prensibi bozuluyor. Ama diğer yanda da milyonlarca insanı açlık sınırının altında bir gelire mahkum etme zorunluluğu var.
Yani hükümetler kısa vadeli sosyal huzuru, uzun vadeli adalete tercih ediyor.
Genellikle öyle oluyor. Bu yüzden eleştirilere rağmen taban aylık uygulamasının devam edeceğini öngörebiliriz. Çok net. Şimdi tüm bu rakamları, yüzdeleri, ihtimalleri konuştuk ama biliyorum ki senin için ve bizim için de asıl soru şu. Ben ne zaman markete, pazara gittiğimde etiketlerin her hafta değişmediğini göreceğim? O rahatlamayı, o oh be artık param yetiyor dediğimiz anı ne zaman hissedeceğiz? Bu hepimizin cevabını aradığı milyon dolarlık soru. Mevcut ekonomik programa sadık kalındığını varsayarsak maalesef kısa vadede, yani önümüzdeki altı sekiz ayda böyle bir rahatlama beklememek gerekiyor. Süreç kademeli ve sancılı olacak.
Peki ekonomik takvim ne diyor? Ne zaman bir umut ışığı var?
Her şey yolunda giderse, yani içeride veya dışarıda beklenmedik bir kriz yaşanmazsa, enflasyondaki düşüşün hissedilir olmaya başlayacağı ilk dönem iki bin yirmi altının son çeyreği.
iki bin yirmi altı sonu. Yani neredeyse iki yıl daha bu yüksek tansiyonlu yaşamaya devam edeceğiz. Bu gerçekten çok uzun bir süre.
Evet, maalesef sihirli bir değnek yok. iki bin yirmi altının sonu belki ilk defa biraz nefes aldığımız bir dönem olabilir. iki bin yirmi yedi yılı ise ekonomide bir toparlanmanın daha net hissedildiği, enflasyondaki düşüşün alım gücüne yansımaya başladığı bir yıl olabilir.
Ama bu düşüş derken bile hala yüksek bir enflasyondan mı bahsediyoruz?
Tabii ki altını çizelim, bu hala bugüne kıyasla daha iyi bir nokta demek. O tarihlerde bile hala yüzde on beş yirmi bandında bir enflasyonla yaşıyor olacağız muhtemelen.
Peki o hep duyduğumuz hedeflenen tek haneli enflasyon Yani gerçek fiyat istikrarı ne zaman hayal olmaktan çıkar? O zamanı görebilecek miyiz?
Merkez Bankası'nın kendi yol haritasına göre enflasyon sorununun gerçek anlamda çözülmeye başladığı, hani o ideal yüzde beş gibi seviyelere yaklaştığımız dönem iki bin yirmi yedi sonunu, hatta iki bin yirmi sekizin başını bulabilir.
Yani önümüzde tırmanmamız gereken uzun ve dik bir yokuş var.
Aynen öyle.
İşte bu noktada en can alıcı konuya geliyoruz. Ekranda spiker yıllık enflasyon yüzde otuz sekiz oldu diyor ama senin o ayki mutfak masrafın, elektrik faturan sanki yüzde altmış yetmiş artmış gibi. Bu şizofrenik durumun, bu resmi rakamla senin cüzdanın arasındaki devasa uçurumun sebebi ne?
Bu kavrama biz hissedilen enflasyon diyoruz ve senin yaşadığın tam olarak bu. Sebebi aslında çok basit ama bir o kadar da acımasız. TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyon sepeti ülkedeki tüm harcama kalemlerinin bir ortalamasıdır.
O sepetin içinde neler var ki?
O sepetin içinde buzdolabı alan da var, yeni araba alan da, tekne bakım masrafı var, yurt dışı tatili de.
Ama senin sepetinde bunların hiçbiri yok. Senin sepetin bir hayatta kalma sepeti, tam olarak bu. Senin gibi dar ve orta gelirli bir emeklinin harcama sepetinin neredeyse tamamı enflasyonun en acımasız vurduğu bir avuç zorunlu kalemden oluşuyor. Gıda, kira, ulaşım ve faturalar.
Hmm. Şimdi resmi enflasyon yüzde otuz sekiz açıklanırken gıda enflasyonu yüzde yetmiş, kira artışları yüzde yüz olabiliyor. Senin bütün harcaman bu alanlarda yoğunlaştığı için senin maruz kaldığın kişisel enflasyon televizyonda duyduğun o ortalama rakamdan kat be kat yüksek oluyor.
Yani resmi rakamlar bir ortalama yalanı söylerken pazar fişi gerçeği söylüyor.
Pazar fişin senin kişisel gerçeğini haykırıyor. Aynen bu.
Yani aslında herkesin kendi kişisel enflasyonu var ve gelir seviyesi düştükçe bu kişisel enflasyon resmi rakamdan daha da uzaklaşıyor. Bu aynı zamanda resmi kurumlara olan güveni de temelden sarsan bir durum, değil mi?
Kesinlikle. Buna bir de resmi ölçümlere yönelik toplumdaki genel güvensizliği ve sorgulamaları eklediğinizde bu hissedilen enflasyon duygusu daha da güçleniyor. İnsanlar kendi cüzdanına, kendi pazar filesine baktığında gördüğü artışla açıklanan rakam uyuşmayınca doğal olarak kendi yaşadığına inanıyor. Ve bu çok insani bir tepki.
O zaman tüm bu konuştuklarımızı toparlayalım. Önümüzdeki dönemde maaşlarda bir artış olacak, evet. Ancak bu artış enflasyonla mücadele adına oldukça sınırlı kalacak gibi görünüyor.
Evet, maalesef tablo bu.
Özellikle senin durumundaki S S K ve Bağ-Kur emeklileri için küçük de olsa bir refah payı umudu masada. Ama gerçek ekonomik ferahlama, yani etiketlerin durulduğu günler için en az iki yıl daha sabretmemiz gerekecek.
Z tam olarak bu. Şu anki temel öncelik fiyat istikrarını sağlamak. Bu da kaçınılmaz olarak maaş artışlarının kontrollü olacağı anlamına geliyor.
İyileşme kademeli olacak ve bu sancılı süreçte alım gücünü korumak senin için en büyük mücadele olmaya devam edecek. Madem ki resmi enflasyon sepeti senin gerçeğini, senin hikayeni tam olarak yansıtmıyor, belki de en doğru ekonomik gösterge her ay kendi mutfak masanda yaptığın hesaptır. Bu bölümden sonra sana küçük bir görev verelim. Bu ay kendi kişisel enflasyon sepetini oluştur. Sadece zorunlu harcamalarını, yani gıda, faturalar, kira gibi kalemleri bir kağıda yaz. Gelecek ay aynı listeyi tekrar yap. Aradaki yüzde farkı var ya, işte o senin gerçek ekonomik pusulan olacak. Hükümetin hedeflerinden, uzman tahminlerinden daha gerçek olan tek bir rakam var. O da senin kendi cüzdanının sana fısıldadığı rakam. Acaba o sana ne söylüyor?